Bu gece de hoş geldiniz sevgili izleyicilerim. Bu gece yanlış kariyer açılımı ile birlikteyiz. Bir izleyicim demiş ki neden kariyerim beni istediğim şekilde zirveye taşımıyor? İstifa çözüm olacak mı? İstifa çözüm mü? İstifadan sonra ne olur? Farklı bir kariyere yönelmeli misiniz? Ee, yönelirseniz başarı getirecek mi? Hani bu tip genel sorulara bakacağız. Hem de işte yurt dışı teklif gelir mi? Sanata veya farklı bir alana yönelmeli misiniz? Bunlara cevap arıyor olacağız. İki destemiz var. İlk destede apatit. İkinci destede böyle bir deniz kızı opalit. İkisi arasında odaklanıp seçin bakalım. Yanlış kariyerde olduğunuzu düşünüyorsanız istifa etmeli misiniz? İstifadan sonra yeni iş teklifleri gelir mi? Yurt dışı teklifleri gelir mi? Başka alanlara yönelmeli misiniz? Başarı olur mu? Ben hemen apatit seçenlerinizle başlıyorum. Sizin ihtiyacınız varsa videoyu burada durdurabilirsiniz daha fazla zaman için. Ay kartı, ateş altılısı, yaşam tecrübesi, hava kraliçesi. Hmm. Sizin burada kalırsanız, bakın net söylüyorum. Şunu çok önemli, bir kenara not alın. <laughs> Aklınızın bir ucunda dursun. Siz burada aslında terfiyi ya da gerçekten yükselen bir maaşı ya da gerçekten beklediğiniz o başarıyı, ödülleri hak ediyorsunuz. Ama sizin hakkınızı istemeniz lazım. Yani ben sizden bunu bunu şunu şunu istiyorum. Verirseniz buradayım, sizinleyim. Vermezseniz eyvallah, ben gidiyorum, yoluma bakacağım. Hani ne kadar bağımsız davranırsanız kendinizle ilgili tarafsız karar vermelisiniz. Yani eğer burada beklediğiniz başarıyı hak ettiğinizi biliyorsanız ve bunu size vermiyorlarsa gerçekten diyor ki işine yaramayanlardan kurtulmalısın. Yani bu kariyer senin işine yaramıyorsa sana ancak hani olumsuz bir yaşam tecrübesi olacak. Boş yere yıllarını tüketeceksin. Belki de beklediğin başarıyı hiçbir zaman göremeyeceksin. O yüzden sizin burada net bir şekilde ilk etapta istifa etmeden önce sanki iş yerinde işte insan kaynaklarıyla ya da iletişim kurabileceğiniz bir yöneticinizle görüşmeniz gerekiyor. Diyeceksiniz ki hani ben burada aslında bir şeyleri hak ettiğimi düşünüyorum ki öyle zaten. Evet, siz doğru hissediyorsunuz ama korkularınız var. Hani gerçekten de iyi haberler yolda. Siz bunu hissediyorsunuz. Kariyerinizle ilgili bir zafer olabileceğini, hatta toplum tarafından tanınmaya da ödüller olabileceğini, ama siz korku çalıştırıyorsunuz. Çünkü göremediğiniz Etkenler var arka planda. Mesela bir başkası sizin önünüze geçmiş olabilir hile hurdayla. O yüzden burada hani net bir şekilde konuştuktan sonra sonlandırmak gerekiyor. Eğer ki burada alacağınız itiraf, burada hani duyacağınız şey gerçekten de sizin için yok, sen bir şey hak etmiyorsun şu anda, bu kadar çalışmana rağmen, e, hiçbir şeyi hak etmedin derlerse gerçekten de bu sizin için çok önemli bir olay. Sizin kariyer değiştirmenize neden olacak kadar büyük bir itiraf bu. Ve o zaman anlayın ki diyor, kanatlarınızı açıp uçmanın vakti gelmiştir. Ne kadar başarınız olursa olsun geride bırakma vakti gelmiştir. Hani işinize yaramıyorsa o iş yeri kurtulun gibi bir tavsiyesi var. Şimdi yeni teklifler gelebilir. Yeni teklifler özellikle size iletişim sektöründe çok fazla verdi. Sosyal, e, mesleklerle alakalı verdi. Hani bu alanlarda size yeni teklifler gelebilir. Yurt dışı tekliflere sizi çok açık görmüyorum bana sorarsanız. E, ama elinizde gerçekten bir hani dünyayı alıp düşünebilirsiniz. Yani işte bir iyi bir teklif gelirse gerçekten düşünebilirsiniz ama, e, sizin için burayı sanki geride bırakmak ya da bambaşka bir yerde yeni bir hayat kurmak çok zorlu. Her şeyi yıkmak demek, mesela işte ilişkiniz olabilir, ilişkinizden ayrılmak demek anlamına geliyor olabilir. Hani sizin riske atacağınız çok şey var. Ama burada yurt dışıyla da ilgili fırsatlar çıkabilir karşınıza. Şimdi bu alanda önünüzün kapalı olduğunu düşündüğünüz durumlar var. Çünkü bir beyefendi, yaşlı bir beyefendi görüyorum. Ne kadar çalışırsanız çalışın sanki hani, e, sizin mevkinizin belli bir yerde kalmasına ya da maaşınızın belli bir seviyede kalmasına sebep oluyor gibi düşünüyor olabilirsiniz. Ve burada da sanki hani, e, işinizle alakalı inanç farklılıkları ya da işte davranış biçimi farklılıkları, iş yerinizdeki kişilerle aranızdaki olumsuz enerjiler, e, çok fazla kavga, çatışma ve gerilim ortamına sebep oluyor olabilir. İş yerinde rekabet çok fazla olabilir ve sizin güvenecek hiç kimseniz olmayabilir. Hani bu sebepler sizi bir istifaya itebilir. E, bu noktada farklı bir alana geçiş yapmak isteyebilirsiniz. Özellikle hani böyle adanmışlık gösterebileceğiniz, kendinizi işinize adayabileceğiniz bir sektöre eğer ki öyleyse geçiş yapmalısınız. Bu mesela işte sanatla çok ilgili olanlar tabii ki sanata da geçebilirler veya işte farklı sektörlere ilgi alanınızdır. Mesela hayvanlarla ilgili veya işte başka, e, ruhsal maneviyatla ilgili ya da işte daha önce denememişsinizdir ama tamamen farklı bir sektördür ve çok hani meraklısınızdır. Bununla ilgili kitaplar okuyorsunuzdur, hep araştırmalar yapmışsınızdır.
Geçiş yapabilirsiniz. Önünüz açık olacak. Burada birazcık sizin hani gerçekten de hayatınızı istediğinizi çekebilecek güçte olduğunuzu söylüyor. O yüzden burada diyor ki hangi alana yönelmek istiyorsan yönelebilirsin. Herhangi bir sıkıntı yaşamayacaksın. Birazcık böyle ev, emlak sektörüyle de alakalı şanslısınız. Özellikle doğa ile ilgili mesleklerle ilgili şanslısınız. Hayvanlarla ilgili mesleklerle ilgili şanslısınız. Kök salabileceğiniz bir yerde olmanız gerekiyor sizin. Yani sizin için meslek seçiminde bence en önemli şey şu olmalı. O kurumda kök salabilir misiniz? O iş yerinde kök salabilir misiniz? Yani gerçekten de bir yıllık, iki yıllık değil, on yıllık, yirmi yıllık planlama yapabilir misiniz? Kendinizi o sürece dahil hissediyor musunuz o iş yerinde? Buna bakmanız gerekiyor. Sizin yol haritanıza uyuyor mu uzun vadede? Şimdi bu süreçte finansal bazı zorluklar yaşayabilirsiniz. Bu finansal zorluklar yüzünden bu iş yerinde kalma durumu yaşayabilirsiniz. Ve burada biraz kara koyun ilan edilme gibi bir durum olabilir. Yani belki herkesin maaşında yükseliş oluyor ama sizinkinde beklediğiniz gibi bir gelişme yok. Ya da işte bulunduğunuz iş yerinde mobbinge uğramak, dışlanmak gibi durumlar var. Burada diyor ki çok güzel haberler alacaksın. Yani beklenmedik iş teklifleri alabilirsiniz. Bence bunlara cevap vermek sizin aslında finansal geçirdiğiniz bu zorluğun cevabı olacak. Yani evren sizi finans sıkıntılarıyla zorlayacak ki siz o iş yerinden çıkabilin. O kadar da net konuştu. Ve burada da diyor ki korkuyu vakumla. Sizin birazcık korkunuz çok fazla. Yani bu iş yerinden çıkarsanız iş bulamazsanız gibi bir korkunuz olabilir. Ya da bulduğunuz daha iyi olmayacak gibi bir korkunuz olabilir ama bu korkudan arınmak gerekiyor. Burada diyor ki baş melek Mikail ve İsrafil'den korkuya dayalı enerjiyi senden, çevrenden ve bu durumdan, bu kariyer durumundan ve ilgili herkesten kaldırmalarını iste. Yani önünüz açık. Hangi alanı seçerseniz seçin ki söylediğim mesleklere birazcık daha yakın, yatkın ya da daha o alanlarda şanslı olabilirsiniz. Evet, geçiyorum ikinci desteğe. Şöyle biri kaldırıyoruz. Geldik deniz kızı seçenlere. Hoş geldiniz sevgili deniz kızı seçenler. Talih çarkı, kader çarkı, asılan ters, değnek kralı, tılsım uşağı.
Şimdi öncelikle şunu söylemek istiyorum. Siz çok kısmetlisiniz ve bence hani bulunduğunuz yerde kalabilirsiniz ama bulunduğunuz yerde kalırsanız ufak bir maaş artışı ya da ufak bir mevki artışı alacaksınız on ay ya da on yıllık gibi bir döngüde. Yani çok fazla bir önünüz açık değil bulunduğunuz yerde. Ve siz kendinizi bu yüzden birazcık da işte, e, hani canı sıkkın, hatta bulunduğu alana sıkışmış <laughs> kalmış gibi hissediyor olabilirsiniz. Şöyle gözleriniz bile baygın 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 bakıyor. <laughs> E, hani bulunduğunuz yerde gerçekten de sıkılmış olabilirsiniz. Sizin için çok fazla fırsat kapısı açılacak onlu bir vadede. Yani böyle önümüzdeki süreçte başlayacak bu. Şubat Mart ayında hissetmeye başlayacaksınız ve ondan sonraki on ay on yıllık döngüde hiç umulmadık bir şekilde hatta bir iş seyahatine gidebilirsiniz ya da bir yere seyahate gidebilirsiniz. Siz kendiniz turizm amaçlı. Oradan iş fırsatları, yani yurt dışı olabilir, şehir dışı olabilir, size çok güzel iş fırsatları çıkacak ama ben sizi bir kararsız görüyorum. Çünkü bazılarınız için iş yerinde güvendiğiniz bir arkadaşınız sizi etkiliyor olabilir. İş yerinde e, akıl danıştığınız birisi ya da iş yerinde bir bağlantı kurduğunuz birisi gerçekten de ya gitme vesaire diye sizi etkiliyor olabilir. O yüzden bazılarınız burada kalmayı seçebilirsiniz. Ama e, bulunduğunuz yer biraz böyle şey, yani hani olumsuz enerjide bir yeri veriyor. Hani talihsizlikler yaşayabilirsiniz o kaldığınız yerde, dedikodular, e, işte kötü teoriler kuran insanlar, e, olumsuzluklar yaşanabilir. O yüzden sizin için aslında kariyerde çok önemli bir döngüye gireceksiniz. Bu yıl sizin bir seçim yapma döneminiz. Kader kapıları açılacak diyor. Ya eski kariyerinde kalacaksın ya da yeni kapılara doğru yol alacaksın. Şimdi burada özellikle de sizin için gerçekten de e, hani seçim sürecine girilecek ve sizin eğer ki burada kalıyorsanız işinizle bütünleşmeniz beklenilecek. Ve siz hayatınızdaki bu kararı sanki aşk hayatınızla bağlantılı vereceksiniz. Öncelikle onu söyleyeyim. Yani siz mesela burada kalmak isteyebilirsiniz biriyle birlikte olduğunuz için. Belki de bu iş yerinde biriyle birliktesiniz ya da kendi ailenizi kurmuş durumdasınız. Ya da işte o şehirde, bulunduğunuz şehirde kalmak isteyebilirsiniz. Ama sizin için çok farklı fırsat kapıları da açılacak. Özellikle de Ee, burada bazılarınız gerçekten sanata da yatkın olabilirsiniz. Bu desteği seçtiyseniz daha çok hatta görsel sanatlara da yatkın olabilirsiniz. Ama ben şunu görüyorum. Ee, hani evcil hayvan durumları olabilir bazılarınızda ya da artık ailesini kurmuş olma durumları olabilir. Hani bu sebeplerden ötürü, e, ya da bir partneri olma durumu olabilir. Kararınızı hani sıkılıyor da olsanız, canınız da sıkılsa, beklentinize ulaşamasanız da kalmaktan yana kullanabilir bazılarınız. Bunu da söyleyeyim. Yani burada direkt bir gidiş vermiyor. Ama o zaman ufak ufak şeylere razı olmanız gerekecek. Yani hani küçük bir maaş artışı, küçük bir ödül, küçük bir prim, küçük bir mevki <laughs> artışı falan gibi şeylere razı olmanız gerekecek. İşinizle bütünleşmeniz gerekiyor dediğim gibi. Ve burada da birazcık dualarınıza cevaben hakiki ilahi rehberliğin mesajları oldukları için fikirlerinize kulak verin dedi. Siz birazcık ilham olarak kendinizi kapatmış durumdasınız. Taç çakranızda bir blokaj çalıştırıyorsunuz. Hani yeterli ilham size gelse bile sanki hani reddediyorsunuz bunu. Veya başka bir alanda çalışmak isterseniz ilhama ihtiyacınız olacak, reddediyorsunuz bunu. Bu noktada biraz taç çakrası çalışabilirsiniz. İlham bulmak için farklı alanlara yönelmeyi deneyebilirsiniz. Bunlar hep sizin için alternatifler ve burada özellikle de aslında sizin için, e, yurt dışı, yabancı yerler de çok hayırlı olacak eğer tercih ederseniz. Uzak yerler veriyor çünkü. Evet, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İyi geceler diliyorum.